Allah tuh be. I have torn a page. Bir sayfa yırttım. I have a torn page now. Artık yırtık bir sayfam var. Tuh! I have broken a glass. Bir bardak kırdım. I have a broken glass now. Şimdi kırık bir bardağım var. I have stolen a car. Bir araba çaldım. I have a stolen car now. Artık çalınmış bir arabam var. Allah tuh be, tüh, eyvah gibi anlamlara gelen bir ünlemdir. Ama şimdi bilgiye bakın. Bir cümle kuracağız. I have torn a page. Bir sayfa yırttım. I have broken a glass. Bir bardak kırdım. I have stolen a car. Bir araba çaldım. Her fiilin üçüncü hali bir sıfat olduğuna göre have'den sonra gelirse bakın güzelliğe. I have a torn page. Yırtık bir sayfam var. I have a broken glass. Kırık bir bardağım var. I have a stolen car. Çalınmış bir arabam var. Bu kadar.